Meme kanseri sonrasında estetik ameliyatlar iki şekilde olabilir. Ya konulan protez veya valvı olan ekspanderlerle olabilir ya da kendi dokumuzdan, yani otolog doku dediğimiz kendi dokularımızdan yapılabilir. Bunlar erken dönem, geç dönemlerde farklı şekillerde uygulanabilir. Neyin uygulanabileceği ya da hasta için neyin en iyi olabileceği hastayla beraber konuşulduğunda hem doktorun hem hastanın beraber anamnezleri sonucunda karar verilebilecek yöntemlerdir, tekniklerdir. Bu ikisinde de iyileşme süreçleri farklılık gösterir. Protezler, yeni yapılan yeni jenerasyon protezler konulduğunda eskisi gibi her 10 yılda bir, 15 yılda bir değiştirme söz konusu değildir. Diğer taraftan otolog doku konulduğu zaman, yani kendinizden bir doku konularak ameliyat tekniği uygulandığında tabii ki de ameliyatın süresi biraz daha uzundur. İyileşme süreçleri uzundur. Bunların hastalarla beraber iyi bir şekilde konuşulup, anlatılıp beraber karar verilmesi gereken durumlardır. Bunun haricinde her hastaya uygun bir tek yöntem söz konusu değildir. Hastanın yaşı, daha önce geçirdiği hastalıkları, kullandığı ilaçlar, vücudunun şekli, kendi psikolojik durumu, bunların hepsi göz önüne alınarak hastaya hangi ameliyat tekniği uygulanacağı karar verilmelidir. Bir hastanın radyoterapi sonrasında, kanser sonrasında radyoterapi görmesinden hemen ardından eğer ki dokuları uygun değilse ona bir protez koymak uygun olmayabilir. Onun için otoaugmentasyon, yani kendi dokusuyla meme yapma uygun görülebilir. Bu her iki yöntem beraberce hasta ve doktor beraberce karar verilip en yakın zamanda hastanın en uygun olduğu, kendini en iyi hissettiği dönemlerde hastaya uygulanmalıdır.